Samsung Galaxy A serisine yeni model daha eklendi. Tasarımına bakıldığında önceki Galaxy A ve S serisi telefonlardan pek bir fark yok ve tasarım çizgisini Samsung'un bu modelde de sürdürdüğünü görüyoruz. Yaklaşık on bin liraya satılan Galaxy A on altı bütçe dostu telefon arayanlara hitap ediyor. Yaklaşık iki yüz gram ağırlığında altı nokta yedi inç büyüklüğünde Full H D Plus Super AMOLED ekranla geliyor ve bu ekran ile canlı renkleri ve gerçeğe yakın detayları öne çıkaran telefon doksan hertz yenileme hızı sunuyor. Yani telefon akıcı bir şekilde çalışıyor. İşlemci tarafında MediaTek'in Helio G doksan dokuz işlemcisini görüyoruz. Oyun ve uygulamaları sorunsuz çalıştırabiliyor. Günlük işlerinizi yaparken de size rahatça eşlik ediyor. Telefonun arka yüzünde üçlü kamera kurulumunu görüyoruz. Ana kameramız elli megapiksel çözünürlüğünde görüntü alabilirken bu ana kameraya beş megapiksel ultra geniş ve iki megapiksel makro kamera eşlik ediyor. Fotoğraf çekimleri bulunduğu segment dikkate alındığında gayet iyi. altı nesile kadar işletim sistemi yükseltme ve altı yıllık güvenlik bakım paketiyle sunulan Galaxy A on altı beş bin miliamper kapasiteli bataryası sayesinde tek şarjda tüm gün rahatça size idare ediyor. Prizler de sizi baş başa bırakmıyor. Aynı zamanda yirmi beş watt süper hızlı şarj desteği de var. Ancak şarj adaptörü kutu içerisinde yok. Ayrıca satın almanız gerekiyor. on bin liranın üzerinde çıkmadan kullanışlı bir telefon arıyorsanız Galaxy A on altı size fazlasıyla yeter ve en uygun fiyat ve avantajlarla bu telefona sahip olmak istiyorsanız Hepsiburada nokta com'u ziyaret etmeyi unutmayın.